Koronavirüs salgınından dolayı işsiz kalan müzisyenler Ramazan davulcusu oldu. Tire sokakları güzel sesli davulcularla doldu.
Hava ne bulutlu, uzaktır Kabe'nin yolu. Bu aylarda oruç tutan Allah'ın sevgili kulu.
Salgın sebebiyle uzun süredir işe çıkamayan müzisyenler geçimini sağlamak için çareler ararken bazıları ise davullarını alıp sahur vakti sokağa çıkıyor.
Nar tanesi nur tanesi, yok sözümün var hanesi. Beyimizi sorar isen trenin bir tanesi.
HaberTire gazetesi muhabirleri de bu gece o müzisyenlerle buluştu. Davulcularla sokak sokak gezen muhabirlerimiz o anları sizler için kaydetti.
Besmeleyle çıktık yola, selam verdik sağa sola. İki gözüm aslan beyim, Ramazan şeriflerin mübarek ola.
HaberTire gazetesine konuşan müzisyenler mesleki olarak çok zor günler geçirdiklerini söyledi. İkişerli gruplar halinde çalıştıklarını söyleyen müzisyenler hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığından dert yandı.
Öncelikle bizler müzisyeniz. Ben klarnet çalıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlarımız yani Kemal, Kemal, Ali kardeşim, Sabri kardeşim, Ahmet Şerafettin. Ee, yani pandemiden dolayı şu anda Ramazan davuluna çıkıyoruz. E, Tire'de yetkililerimizin bilgisi doğrultusunda birerli ikişerli grup halinde görevimizi sürdürüyoruz. Eski Ramazan ahenkleri yok. Bahşiş olayı yasak, yasaklandı. Şu anda bir gelir yok. Ancak bayramda mahallelerimizde gönlünden artık kopan neyse yani üç beş yani sadece o. Başka herhangi bir şey yok yani.
Normalde müzisyenim ama davula çıkıyoruz. Hayat şartları dolayısıyla, pandemi dolayısıyla daha doğrusu zor günlerde geçiriyoruz bu arada. Evim yukarıda, dört beş dört kilometre ileride. Oradan geliyoruz. Çaldığımız yer hemen şurası, Ergenli sitesi. Arkadaşımla Orcan kardeşimle çalıyoruz. İşte bayramda da gece toplamıyoruz para. Yasak zaten. Bayramda üçer dörder yüz lira alırsak Öyle.
Tireli kanun sanatçısı Ali Övek ise salgın sebebiyle zor durumda kalan müzisyenlerin durumuna değindi.
Kanun sanatçısıyım ben. Bu pandemi dolayısıyla hani mağdur durumumuzdan e, iki yıldan beri Ramazan davuluna çıkıyoruz. E, geçen sene biraz daha iyiydi ama bu sene hepten kötü bu durumda. E, bir yıldan beri yani biz müzisyenler olarak çok işsiziz, yani çok mağdur kaldık. E, yüz üç tane de müzisyen arkadaşımız intihar etti. Ailelerinden ayrılan, boşanan arkadaşlarımız var. Enstrümanlarını satanlar var, kemanını satanlar var, kanunu satanlar var. İşte ben arabamı sattım, bir arabam vardı, onu sattım. Ee, adam zurnasını satıyor, davulunu satıyor. Yani yokluktan, açlıktan evine ekmek götürecek diye. Dizilere konu oldu artık bu durum. Çok küçük bir yardım aldık. Gene de Allah razı olsun diyoruz ama tabii ki bizim aylık giderlerimiz, kiralarımız, elektriklerimiz, sular, bunlar hepsi devam ediyor. İnternetler, çocuklarımız okuyor, bebeklerimiz var, süt içen. Bunlara bir destek olamadık. Şimdi insanlar eğlenecekleri zaman bizleri çağırdılar hep. Yani müzisyen olarak gelin bizi eğlendirin dediler. Ama bu mağduriyet dönemimizde kimse bizi maalesef arayıp sormadı yani.
Evet.
Ben iki seneden beri bu yapıyorum yani. O da e, pandemiden dolayı yani iki yıl, ikinci yılım bu. Yoksa biz Ramazan davulu yap, e, çalmıyorduk. E, rica ettik. E, bize bir maliye verdiler ve o mahallede iki yıldan beri çalışıyoruz. Aşağı yukarı işte geçen yıl elimize yedişer yüz lira toplamda bir para geçti. E, bayramda da ihtiyacı olduğu için çocuklara bir şeyler alalım diye e, bu işi yaptık. Yani bu sene de aynı şekilde bir umudumuz var.
Kısıtlamaların işlerini olumsuz etkilediğini söyleyen müzisyenler birbirinden güzel manilerle sokak sokak dolaşıyor. Ramazan davulcuları profesyonel müzisyen olunca Tireliler de sahura birbirinden güzel seslerle uyanıyor.
Senin adın ne? Eymen, Eymen ya Eymen duymuyorum ya. Eymen kardeşim bize yakın, yakasına güller takın. İki gözüm küçük Eymen, kendini nazardan sakın. Camiye sererler çulu, hacılar giderler yolu. İki gözüm aslan beylerim, nasip olsun Kabe'nin yolu.